Tr724 YouTube kanalında İlker Doğan'ın Temel Sorun Utanmıyorlar başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Hayâ sıyrılmış inmiş, öyle yüzsüzlük ki her yerde, ne çirkin yüzler örtermiş meğer bir incecik perde. AKP Grup Başkanvekili Cahit Özkan'ın dolar açıklamasını gördüğümde Milli Şair Mehmet Akif Ersoy'un bu dizeleri geldi aklıma. Dini literatüre çok hakim değilim. Ancak haya ile ilgili Hazreti Peygamber'in bir hadisini duymuştum. Ebu Mesud'un naklettiğine göre Efendimiz şöyle buyuruyor. İnsanlık ilk günden beri bütün peygamberlerin üzerinde ittifak ettikleri bir söz bilir. Şayet utanmıyorsan dilediğini yap. AKP rejimi temsilcilerinin dilediğini yaptığı ortada. Demek ki artık ne Allah'tan utanıyorlar ne kulundan. Zira Allah'tan ya da kuldan utanan, haya eden, hicap duyan bir kimsenin bunların yaptığını yapması mümkün değil. Biraz utanması olan biri, rejim temsilcilerinin yaptıklarını yapsa insan içine çıkamaz. Ar damarı çatlayan, haya perdesi yırtılan bir kimsenin ise önünde artık hiçbir engel yok. O kişi dilediğini söyler, istediğini yapar ve yapıyor. Dolar 10,50'yi aşmış, TL 11 ayda %30 değer kaybetmiş, enflasyon %50'ye dayanmış, işsiz sayısı 10 milyonu bulmuş, insanlar çöpten ekmek toplar hale gelmiş ama AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ekonominin kitabını yazdık, yazmaya da devam ediyoruz diyebiliyor. Ülkede hukukun ırzına geçildi. Kanunda suç olarak tanımlanmayan bankaya para yatırma, sendikaya üye olma, yasal bir kurumda çalışma gibi nedenlerden dolayı on binlerce insan tutuklandı, hüküm giydi. Ülkenin cezaevleri ev hanımlarıyla, bebeklerle dolu. Ancak Adalet Bakanı Abdülhamit Gül utanmadan, sıkılmadan adaletten, hukuktan, yargı bağımsızlığından bahsedebiliyor. Rejim temsilcilerinin benzer onlarca açıklamasını sıralayabilirsiniz. AKP Grup Başkanvekili Cahit Özkan, doların 10,50'nin üzerine çıktığı saatlerde kameraların karşısına geçip doların değeriyle ilgili Japonya bir mukayese yapıyor mu? Nasıl başarısız bir ekonomiyiz diyerek kendi ekonomilerini değerlendiriyor mu diyebiliyor. Utanmıyor çünkü. Japonya'da en küçük para birimi 1 yen. Türkiye'deki kuruş gibi düşünün. 1994'ten beri kur ortalaması 100-114 yen arasında gidip geliyor. 2002 yılında 1 dolar 129 yendi. Bugünse 113 yene eşit. 2002 yılında 1 dolar 1,44 kuruştu. Bugünse 10,60 TL'yi aştı. Japonya'da haftada 40 saat çalışan işçi yaklaşık 1600 dolar civarında asgari ücret alıyor. Asgari ücretlerin çalışanlara oranı ise %5'in altında. Yani ortalama ücret 2000 doların bile üzerinde. Türkiye'de haftada 50 saat çalışan vatandaş aylık 265 dolar kazanıyor. Asgari ücretlerin çalışanlara oranı %49.
Hepsinden önemlisi Japonya'da yıllık enflasyon %1'in bile altında. Bir Japon 5 yıl önce ayçiçek yağını kaça alıyorsa bugün de neredeyse aynı fiyata alabiliyor. Türkiye'de 5 yıl önce 20 TL olan 5 litrelik ayçiçek yağı bugün 100 lira. TL pul oldu. Temel sorun bu. Japonya'da kişi başına düşen milli gelir 40 bin dolar. Türkiye'nin 5 katı. İşsizlik oranı %2,5 civarında. Bizde bu oran %23,6. Japonya'nın gayri safi yurt içi hasılası 5 trilyon dolar. Dünyanın en büyük 3. ekonomisi. Alman Ekonomik Düşünce Kuruluşu İFO'ya göre geçtiğimiz yıl Japonya 158 milyar dolar cari fazla verdi. Bu konuda Çin ve Almanya'nın ardından 3. sıraya yerleşti. Cahit Özkan'ın açıklaması iki şekilde açıklanabilir. Cahit Özkan zırcahil. Ekonomiden zerre kadar anlamıyor. Japonya ile Türkiye'yi kıyaslamadan önce Google'da kısa bir tarama yapsa her şeyi öğrenecek. Ancak bunu bile yapma ihtiyacı hissetmiyor. Zira bilmediğinin de farkında değil. Cahit Özkan yalan söylüyor. Çünkü ar damarı çatlamış. Utanmıyor, sıkılmıyor ve yalan söylerken hiçbir rahatsızlık duymuyor. Zira yalanının yüzüne vurulamayacağını biliyor. Bunun rahatlığıyla konuşuyor. Haklı da. Orada o kadar gazeteci arasında birisi çıkıp "Aa sen bizimle alay mı ediyorsun? Adamlar dünyanın 3. büyük ekonomisi, kişi başına düşen milli gelirleri 40 bin dolar. Orada enflasyon %1, sen ne dediğinin farkında mısın?" demiyor, diyemiyor. Sizce hangisi? Zır cahil mi, utanmaz mı? Yoksa utanmaz bir zır cahil mi?